Molavay'dan herkese merhaba. Photoshop ile damlama efekti nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere. İnternetten indirmiş olduğum bu görseli kullanacağım. Şimdi diğer fotoğrafta bu fotoğrafı ben açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz ya da kendiniz de çizebilirsiniz. Şimdi fotoğrafı Photoshop'un içine ilk atar atmaz buradaki background'a çift tıklayarak bunu layer'a dönüştürmemiz gerekiyor. Ve daha sonra arka plan rengimiz sabit bir renk olduğu için işlem çok kolay. Hemen buradaki silgi aracımıza geliyoruz ve buradan Magic'i seçiyoruz. Yani otomatik seç. Şimdi en yakın yere geliyoruz. Alt tuşuna basarak buradan bir renk seçiyoruz ve ortaya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi gitti. Fakat buradaki renkle buradaki renk birbirine yakın olduğu için bu kısmı da kendisi aldı. Şimdi ben bu kısmı geri getirmek istiyorum. Klavye üzerinden Y tuşuna bastığınız zaman gördüğünüz gibi işlem geri geliyor. Bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Ama bunun üstündeki mavi olsaydı böyle bir sorunla karşılaşmayacaktık. Onu da size söylemiş olayım. Evet. Şimdi bu işlemi yaptığımıza göre hemen geçelim. Şimdi fotoğrafımızı bu şekilde temizledik. Hemen indirmiş olduğumuz fotoğrafınızı şöyle atıyorsunuz. Buradan şöyle şuraya sürüklüyorsunuz. Olmadı. Şöyle. Klavyeden CTRL T'ye basıyoruz ve şöyle büyütüyoruz. Tam şöyle gelecek şekilde. Hatta şöyle yapalım. Biraz küçültelim. Şöyle iyi bence. Enter diyoruz. Şimdi sol taraftaki araçlar kısmına geliyorum ve buradan Magic'i seçiyorum. Seçtikten sonra buradaki çizginin üzerine tıklıyorum bir defa. Zaten kendisi otomatik seçiyor. Seçtikten sonra Layer 0'a geliyorum. Delete diyorum. Ve Layer 1'i kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi bunu tabi silebilirsiniz. Bu artık bizim bir işimize yaramayacak. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı hemen temizleyelim. Şöyle silgi aracımızı seçelim. Şöyle yakınlaşalım. Tabii şunu opakla düşürelim.
Aynı şekilde burası da böyle. Tekrar geçiyorum üstünden. Daha temiz bir görüntü çıksın diye. Evet. Şimdi hemen arka plan rengimizi belirleyelim. Evet. Şöyle ortaladığımız zaman karşımıza güzel bir görüntü çıkıyor. Tabii bunu süsleyip püslemek sizin elinizde olan bir şey. Şöyle de yaptığımız zaman işlem bu kadar. Şöyle son kez baktığımız zaman evet, işlemimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.